Boğaziçi Üniversitesi'nde mesela Boğaziçi öğretim üyeleriyle ve Üniversite Öğretim Üyeleri Derneği ile bir toplantı yaptık. Yasayı tartıştık. Çok açık bir ortamdı. Bu arkadaşlarımız ilk defa sistem içerisinde geldiler. Söz hakkı verildi. Bütün diğer öğrencilere de söz hakkı verildi. Geldiler, konuştular ve konuşmanın sonunda yumurta attılar. Ama yumurta katı yumurtaydı, biliyor musunuz? Ben hiç kimseye bir şey söylemedim. Yani o yumurta gerçekten bana isabet etseydi, yani anlatabiliyor muyum? Bence o manada yumurta şiddet içerir. Diğer oyuncular ellerinden geldiğince oyunu oynamaya çalıştılar ve ilkeleri doğrultusunda, inandıkları ilkeler doğrultusunda hareket ettiler. Bizim de şu andaki konumumuz açıkçası budur.